Sabırla koruk helva olur. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde Hasan Efendi derler çok yardımsever bir ihtiyar varmış. Hasan Efendi'yi köyünde herkes çok severmiş. Günlerden bir gün Hasan Efendi'nin kapısı çalmış. Kapıyı açtığında karşısında sırtında çıkınıyla yolcu olduğu her halinden belli olan bir adam görmüş. Selam alıp selam vermişler. Adam, adım Mehmet, uzun yollardan geldim. Daha da gideceğim yerler var. Köyden geçerken nerede konaklayabileceğimi sordum. Herkes Hasan Efendi'ye git, o seni ağırlar dedi. Ben de başımı önüme eğdim. Size geldim demiş. Hasan Efendi, buyurunuz efendim, hoş geldiniz, safa getirdiniz diyerek adamı güler yüzle içeriye davet etmiş. Hasan Efendi Tanrı misafiri çok severmiş. Hem hemen evde ne bulduysa küçük bir sofra hazırlayıp adamla sohbete başlamış. Sofradan kalkarken adamın canı helva istemiş birden. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Fakat canı da öyle bir şey çekmiş ki Hasan Efendi adamın bir derdi olduğunu anlamış. Mehmet kardeşim, bir derdin var senin, söyle de bir çare bulalım demiş. Dert değil de Hasan Efendi, bu haftalardır yoldayım. Daha da uzun bir yolculuk beni bekler demiş. Adam, evin, evimden ocağımdan uzakta türlü hasretlerim var. Bizim hanım çok güzel helva yapardı. Benim de canım biraz helva çekti. Sizi zahmete sokmayacaksa biraz helva bulunur mu? Hasan Efendi bir ilk çekmiş. Çekmiş de ne desin şimdi adama? Un var, yağ var ama pekmez yok. Üzümler henüz koruk. Ondan pekmez yapılmaz. Biraz düşünmüş ve başlamış konuşmaya. Bulunur sevgili misafirim, helva bulunur bizde. Lakin biraz da biraz sabır gerekir. Biliyor musun? Helva için yağ, un ve pekmez gerekir. Unumuz, yağımız var çok şükür ama üzümler henüz olgunlaşmadığı için pekmez yapamadık. Ben sabırlıyım, onu da beklerim dersen helvayı yersin. Hasan Efendi kalkmış mutfaktan bir tabak koruk üzüm getirmiş. Misafirin önüne koymuş ve devam etmiş. İşte bu helva olacak Mehmet kardeşim. Biraz sabır, biraz da çalışmayla bu koruk helva olacak. Sen de sabrının karşılığını olarak bu helvayı da helvadan yiyeceksin. Adam önce anlamamış. Koruk üzümden nasıl helva olur? Olacaksa eğer neden bunun için sabır gerekir? Hasan Efendi, bu üzüm daha koruk olsa olsa bundan eşki bir turşu olur. Helva nasıl olsun demiş.
Benimle gel Mehmet kardeşim dedim ya, biraz sabır lazım. Biraz da gayret. Hadi bağa gidelim de üzümlere bir bakalım diyerek Hasan Efendi misafiriyle yola çıkmış. Biraz yol aldıktan sonra bağa ulaşmışlar. Hasan Efendi üzümleri göstererek gördüğün gibi Mehmet kardeşim henüz üzümler koruk. Biraz bekleyelim olgunlaşsın üzümler, sonra Allah kerim. Üzümleri kontrol ettikten sonra tekrar eve dönmüşler. Aradan bir hafta geçmiş. Hasan Efendi ile Mehmet ellerine sepetleri, küfeleri alarak tekrar bağın yolunu tutmuşlar. İşte geldik Mehmet kardeşim. Gördüğün gibi üzümler olgunlaşmış. Artık helva hazırlıklarına başlayabiliriz demiş Hasan Efendi. Birlikte bağdan yeteri kadar üzüm toplamışlar ve küfelere doldurmuşlar. Daha sonra ayaklarını temiz çizmeler giyerek çiğnemişler ve şırasını çıkarmışlar. Biraz yorgunluklarını attıktan sonra ateş yakıp kazanın üstüne koymuşlar. Başlamışlar üzüm şırasını kaynatmaya. Hasan, Hasan Efendi kaynayan pekmezden bir kase doldurmuş ve misafirini uzatmış. Bak bakalım tadına Mehmet Efendi. Bu kadar çalışmadan sonra hak ettik doğrusu demiş. Mehmet pekmeze parmağını banmış ve tadına bakmış. Çok güzel bir pekmez olmuş Hasan Efendi. Ama söyler misin helva ne zaman yiyeceğiz demiş. O da olacak Mehmet kardeşim demiş Hasan Efendi. Lakin daha sabır gerekir. Gel şimdi eve gidelim de artık helvayı yapmaya başlayalım. Bir bakraç pekmez olarak eve girmişler. Birlikte un ve yağ kavurmuşlar ve üstüne pekmezi dökerek bir güzel karıştırmışlar. İşte böyle Mehmet kardeşim, gördün mü? Ne güzel helva oldu. Sen sabırlı davrandın, hak ettin. İşte gördüğün gibi sabırla koruk helva oldu. Şimdi gönlünce yiyebilirsin artık demiş.